İstanbul yönetimiyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ekrem İmamoğlu elinden gelenden fazlasını yapıyor. Dün de kendisi buraya geldi. Millet peşine koşuyor.
Peki yapılan bu icraatları bize sayabilir misiniz?
Metroları yapıyor. Eksikleri tamamlıyor. Yolları da, şu gördüğünüz yolları değiştirdi. Künklerini değiştirdi. Haber aldığı her işin peşinde koşuyor. Ara sıra tutup da kar yağdığında, bilmem deprem olduğunda yemek yemeye gitse adamın aleyhine konuşuyorlar. Herkes onun kadar çalışsa İstanbul bir İstanbul daha olur.
Peki önceki yönetimdekiler hiç çalışmadı mı? Yapılan icraatlar yerine getirilmedi mi?
Canım ya hemen adamları taşlamayalım. O kadar kötü değiller. Onlar da yaptılar ama bu onlardan hızlı. Ben tarafsız bir insan olarak bakıyorum. Yoksa rahmetli Kadir Topbaş da elinden geleni yapıyordu, görüyorduk. Adam şimdi ölmüş, hakka yürümüş, arkasından Allah rahmet eylesin, iyi düşünelim ama bu çalışkan bir çocuk. Bir sınıfın talebesi gibidir. Bakarsın 3 sıra halindedir. Orada, orada, orada hangi öğrenciler başta veyahut da başarılıysa bu dersin çalışkan o tembel. Ve bunda çalışkanlığı görüyoruz.
Yani işini yapana saygı duyarsınız. Ona göre.
Tabii yaparım ben, Ahmet'miş, Mehmet'miş ayırtmam.
Tarafsız değil. Evet, çok doğru.
İnsan olarak vazifesini yapanı yere basmasın, başımın üstüne basın. Başımın üstüne gezdireyim.
Peki şöyle diyeyim. Otobüslerden örnek vereyim. Ekrem İmamoğlu Türkiye'de elektrik üretimi yapan Avrupa'da birinci sıradayız. Fakat Ekrem İmamoğlu bizim ülkemiz yerine Makar Ikarus firmasından 100 adet araç satın alıyor. Bizim ülkemizden değil de diğer yerden alıyor.
Onun için geçen burada onlarla ilgili röportaj yapıyorlardı.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Bir kız çıktı, ona konuştum. Dedim ki o aspirin tedavisidir. Yok otobüsmüş, metrobüsmüş, İstanbul'u kaldırmaz. Her tarafa raylı sistem lazım. Ki İstanbul 30 milyon var. 16'sı kayıtlıysa 14'ü de kayıtsız. O zaman raylı sistemlerle, metrolarla, trenlerle varılır. Yoksa öyle 3 körüklü, 5 körüklü, 2 körüklü metrobüs almayla, otobüs almayla İstanbul'un trafiğinin içinden kimse çıkamaz. Yani
Yerlisi varken dışarıdan almaktan
partilerin 6'sı 8'i bir araya gelse raylı sistem olmayınca bu işin altından kalkamazlar. Türkiye'nin %40'ı İstanbul'da. Ona göre kesinlikle söylediğim gibi tren, metro konumlarına girmek lazım. O zaman bu işin içerisinden yarı yarıya çıkarlar. Çünkü Avrupa'da böyleymiş.
Tabii orası doğru da biz üretimimize de mi destek vermemiz gerekiyor yoksa dışarıdan bağımlı olarak dışarıdan mı alıyoruz?
Burası da eğri. Ya tamam da bir panolarda görüyoruz 160 tane metrobüs gelecekmiş. 1600 tane de gelse bir tesiri olmaz. Demin dedim ya aspirin tedavisi olur. Onun için yapılabildiği kadar raylı sistemleri genişletecekler ki Milletimiz rahat etsin. Yoksa böyle keşmekeşli, kozmopolitlik karışıklık sürer gider. Hiç değişmez. Onu Ekrem İmamoğlu değil, yukarıdan yıldızdan birisi gelse başka türlü halledemez.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun şu zamana kadar girdi, yani 2-3 sene geçti neredeyse 3. senesinde. Bu zaman diliminde yaklaşık milyarlarca borçlar içerisinde bıraktı. Ve burada da yani o borcu bırakacak projeler görülmedi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'de şimdi şöyle diyorlar: ben iyiyim sen fena, ben yiyeyim sen yeme, çamur at izi kalsın. Ben de diyorum çamur atma temiz kalsın. Tozu kalmasın, pas kalmasın, külü kalmasın, isi kalmasın. Ya birbirlerine destek olsunlar. Avrupa'dan gelenler bize anlatıyorlar. Biz yurt dışına çıkmadık. Adamlar sağcısı solcusu seçim öncesi gidip konuşuyorlarmış. O bittikten sonra el ele tutuşup millet için, halkı, vatandaş için, yurttaşı için çalışıyorlarmış. Biz de öyle değil. Ben buraya geldim, sen taşıyorsun. Sen oraya gidiyorsun, ben taşıyorum. Birbirlerinin ayağını kaydırmaya bakıyorlar. Bu yanlış.
Peki ne olması gerekiyor?
Bu yaptıkları birlik olsunlar. Bir Orta Doğu televizyoncusu gelmiş. O Ekrem İmamoğlu'nun seçilme 13 bin oy damalarında falan ne oldu, ne olacak Türkiye'nin? Dedim bize yeteriz, biz kendi işimizi hallederiz. Biz %1500 sistemlerimiz kapalı olsa işin içinden çıkarız. Siz hiç rahatsız olmayın. Çünkü biz tek devletiz, tek milletiz.
Peki teşekkür ederiz. Ülke yönetimi hakkında ne düşünüyorsunuz? İstanbul'dan örnek verdiniz.
Onlar da ellerinde gelenler yapıyorlar. İki tarafı da suçlamayacağız.
Yani asgari ücretten memnun musunuz? İnsanlar geçinebiliyor mu?
Ya bunu 60 senedir izliyoruz. Kimse de memnun değil. Ya millet biraz fazlasını istiyor ama ülkede petrol yok, kaynaklar yok. Demek ki yetmiyor. Ama anlamsız şekilde dağıtımlar yapılıyor. Bir tarafa fazla veriliyor, bir tarafa eksik veriliyor. Ya biraz da insan dengeye getirir onu.
Yani eşitsizlik yok veya adaletsizlik yok.
Yoksa yani onu düzeltmeleri lazım. Biz Demirel'lerin zamanında, Ecevit'lerin zamanında da gördük. Eşitsizlik vardı. Hala sürüp gidiyor. Bunun 600 tane milletvekili orada oturuyorlar ceylan derisi koltuklarda. Kendi aralarında düşünsünler, taşınsınlar, ince ince kaşınsınlar. Biraz da millete eğilsinler. Çünkü en geç 1,5 sene içerisinde gelip gene o isteyecekler. Buralar çadırlarla dolacak. Onlar seçilip gidecekler gene oraya, Ankara'daki Büyük Millet Meclisi'ne. Biz yine buralarda kalacağız. Onun için biraz da halkı düşünsün.